Tekrar merhaba arkadaşlar. Zeyra Güney ben. Kafetimiz sonsuz olsun. Selamlar, sevgiler. Refik Korkmaz eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri isterseniz benden Ankara'da yüz yüze, isterseniz tüm dünyada online olarak alabilirsiniz. Refik Korkmaz eğitimleri üç modülden oluşur. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürer. İster yüz yüze, ister uzaktan. Bu eğitimleri aldığınızda rehberlik devam eder. O yüzden kendinize enerjisi en uyumlu rehberi seçebilirsiniz. Nereden mi? Refik hocamızın sayfasında tüm diğer Ankara arkadaşlarımız da kendi tanıtım videolarını yayınlıyorlar. Ayrıca Facebook'ta Refik Korkmaz eğitimleri duyuru sayfası var. Oraya herkes girip herkes bu eğitimleri sunan arkadaşlarımızı görebilirler. Eğitimi alırsınız. üç modül eğitim var. Her bir modülünün eğitimi bir tam gün sürüyor. İster uzaktan ister yakından fark etmiyor. Ee, hiçbir zorunluluk yok. İstediğiniz herhangi bir modülü seçip alabilirsiniz. O modülün hem eğitmeni hem uygulayıcısı oluyorsunuz. Anında sertifikanızı ediniyorsunuz. Refik hocamızın sembol dili kitapçığını ediniyorsunuz. Benden hangi modülü hangi modülün eğitimini aldıysanız kendi yazdığım, basit dille yazdığım tüm o eğitimi kitap e, konularını içeren kitapçığı e, ediniyorsunuz. Ve ayrıca Refik hocamızın Facebook'taki kapalı grubuna kaydınız yapılıyor. Bu gruba sadece eğitim almış arkadaşları alabiliyoruz. Refik hocamızın asistanı sevgili Emiş İspir kaydınızı yapıyor oraya ve orana Refik hocamızın tüm eğitim videolarını sınırsız bir şekilde ve ücretsiz bir şekilde izleyip kendinizi geliştirmeye, bilgilerinizi pekiştirmeye devam ediyorsunuz. Ve ayrıca Refik hocamız canlı yayına, canlı yayına geçtiği zaman hangi modülün eğitimini aldıysanız, hangi kapalı gruba kaydınız yapıldıysa orada eğitimi canlı canlı takip etme fırsatını buluyorsunuz. Refik Korkmaz eğitimleri çok şahane bir şifa sanatı. Çok minik uygulamaları var. Çok basit, herkes öğrenebilir ve o uygulamalar e, genellikle dakikalar içerisinde sonuç veriyor. Biz buna söz verebiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar, söz veremiyoruz. Bunu bana çok soruyorlar. Bunlar ruhani çalışmalar, bunlar şifa çalışmaları. Bizler ise sadece şifaya vesileyiz. Dolayısıyla Yaradan verecek şifanızı. Bu çalışmalara inanarak, güvenerek, teslimiyete geçerek e, bu çalışmaları alıp kabul ederseniz, özel danışmanlıklar olsun, eğitimler esnasında yapılan çalışmalar olsun, şifanız gerçekleşecektir. Tabii ki onu Yaradan bilir. Dolayısıyla alın, kabul edin ve e, şifanızı bekleyin derim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüzde ya da tüm dünyada online olarak alabilirsiniz. Telefon numaram tüm tanıtım videolarımda vardır. Selamlar, sevgiler.